Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine sizlerleyim. Ünlü stilist Başak Dizer, Babalar Günü'nde eşi Kıvanç Tatlıtuğ ile oğlu Kurt Efe'nin birlikte çekilen fotoğraflarını paylaşarak üzerine "Melekler Günü kutlu olsun" notunu düştü. İlk defa Babalar Günü'nü oğluyla birlikte kutlayan Kıvanç Tatlıtuğ'un mutluluğu dikkat çekti. Ünlü ve yakışıklı oyuncunun Babalar Günü'nü biz de kutluyoruz. Oğluyla nice mutlu Babalar Günü'nü kutlasın inşallah. Amin. Değerli izleyiciler, videomu beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olup takipte kalmayı da unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Size iyi seyirler.